Evet, yazımda bahsetmiş olduğum üzere sağ tarafta ortam dinlemesi yapabilen akıllı bir çocuk saatimiz bulunuyor. Ortadaki telefonda ise saati yönetmek için üzerine yüklemiş olduğumuz S E Tracker e, isimli e, uygulama bulunuyor. Sol tarafta ise benim şahsi cep telefonum bulunuyor. Yapacağımız işlemde S E Tracker üzerinden e, saate komut göndererek e, şahsi cep telefonumu aranmasını sağlatacağız ve daha sonrasında da e, videoda izleyeceğiniz üzere saat e, ortamdaki tüm sesleri dinleyip telefonuma iletiyor olacak. Dolayısıyla e, mahremiyet ve özel hayatın gizliliği noktasında e, ciddi sıkıntılara yol açabilecek bir e, kullanım yöntemi var. E, yazıda da zaten buna dikkat çekmeye çalıştım. S E Tracker uygulamamızı açıyoruz. Otomatik olarak giriş yapacak. Gördüğünüz üzere burada e, anlık olarak uygulama üzerinde e, saatin nerede olduğu görülebiliyor harita üzerinden. Aşağı gelip takip numarası noktasına geldiğimizde buraya şahsi cep telefon numaramı giriyorum. Ve tamama bastığım zaman komut saate gitti ve saat birazdan benim cep telefonumu arıyor olacak. Gördüğünüz gibi e, saat telefonu aradı ve şu anda ortamdaki sesleri e, direkt kaydedip e, bana gönderiyor. Şu an belki telefondan sesimi duyabiliyorsunuzdur ama ben yine hoparlörü alıp e, daha net bir şekilde duymanızı sağlayacağım. Deneme, deneme, bir, iki, üç, deneme.
Deneme, deneme, bir, iki, üç, deneme.
Gördüğünüz gibi saat e, kapatılana kadar, telefon kapatılana kadar ortamı dinlemeye devam edip e, bütün e, etraftaki sesleri kayıt altına almaktadır. Buradaki en önemli kısım ise e, saat ortam dinlemesi yaparken ekranda herhangi bir ışık veya bir e, bildiri, görsel veya işitsel bir e, bilgi olmadığı için aslında e, tam bir casus cihaz gibi çalıştığında altını çizmekte fayda var.